Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Eti dolgun baldı balam. Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Her defasında kanat çırpar, kanatların yanlara atar. Bazen de hızlı koşar. Benim toyuğum, benim toyuğum. O toyuq benimdir balam. Yanakları aldır balam, dimdiği incedir balam. Dişleri bileylidir balam. Hey hey hey! Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Kanatları uzundu balam, benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Hey hey hey. Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Akşama seni keseceğim, sofrada tüketeceğim. Kafanı boynundan üzeceğim. Benim güzel toyuğum, benim güzel toyuğum. Ayakların pişireceğim, kafanı gövdenden keseceğim. Bir miktar suda pişirip sonra da <laughs> kızartma edeceğim. Benim güzel toyuğum. Benim güzel toyuğum var. Ayaklarında nalları var. Biraz uzun tırnakları var.
Halları var, nalları var.
Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam. Benim toyuğum ağdı balam, içi dolu yağdı balam.